Her şeyden önce Yaşar Doğu hocamızı örnek alan sporcularımız her durumda, her değerde çocuklarımıza, yani gelecek nesillerimize Yaşar Doğu'nun şampiyon karakteri, şampiyon kişiliğinin önünde var olan bir duruşu, sergilemiş olduğu bir ahlaki değerleri var. Çocuklarımıza her şeyden önce onları aşılamaya çalışıyoruz. O yolda, o uğurda önce önceliklerimiz oluyor.
Evet, ne kadar sporcu var hocam?
Yaşar Doğu Güreş Eğitim Merkezi'nde otuz beş tane e, sporcumuz var. E, bunların e, yirmi sekiz tanesi yatılı, yedi tanesi gündüzlü olmak üzere.
Bu zamana kadar kaç sporcu yetişmişti hocam bu merkezde?
E, Yaşar Doğu Güreş Eğitim Merkezi'nde bu zamana kadar iki yüz ellinin üzerinde sporcu yetiştirmi-, yetişmiştir. E, bunların, e, yüz, yüz elli tanesi, e, yüz elli ve üzeri, e, en az ulusal ve uluslararası şampiyonlar, şampiyonalarda madalyalar alan sporculardır.